17. yüzyılın sonlarından itibaren Osmanlı İmparatorluğu toprak kaybederek gerilemekteydi. Yaklaşık 2 yıl önce Balkan topraklarını bir aydan kısa bir süre içerisinde terk etmek zorunda kalmıştı. Artık elinde sadece Gelibolu Yarımadası vardı. Bolayır'dan Sedülbahir bölgesine kadar olan saha dışındaki tüm toprakları kaybetmişti. Batı'da bunlar olurken 1914 yılında Doğu cephesinde Sarıkamış'ta 3 gün içinde 50 bin asker donarak hayatını kaybetmişti. Büyük bir felaket yaşanmıştı ve cephe tamamen çökünce Ruslar 1915 yılının Ocak ayında karşı saldırıya başlamışlardı. Britanya İmparatorluğu Donanma Bakanı Winston Churchill, Çanakkale'yi aşıp İstanbul'u işgal ederek İstanbul ve Çanakkale boğazlarının kontrolünü elinde tutup hem müttefikleri Rusya'ya güvenli bir şekilde erzak tedariki ve asker takviyesi yapabilmeyi hem de Osmanlı İmparatorluğu'nu çökertmeyi istiyordu. Bu şartlar altında Çanakkale'nin savunulması Osmanlı İmparatorluğu için çok önemliydi. Nitekim Osmanlı İmparatorluğu ordusu 18 Mart 1915'te İtilaf Devletleri'nin donanmasını başarılı bir şekilde geri püskürttü. Tarih bu kez 25 Nisan 1915'ti. İngiliz, Avustralya, Yeni Zelanda ve Fransız güçleri Gelibolu Yarımadası kıyısına çıkarma yapmaya başladı. Artık kara savaşları başlıyordu. O sırada Yarbay Mustafa Kemal askerlerine dedi ki, "Benimle beraber burada muharebe eden askerler kesin olarak bilmelidir ki bize verilen namus görevini eksiksiz yapmak için bir adım geri gitmek yoktur. Uyku ve dinlenme aramanın, bu dinlenmeden yalnız bizim değil, bütün milletimizin sonsuza kadar mahrum kalmasına sebep olacağını hepinize hatırlatırım. Ben size taarruzu emretmiyorum, ölmeyi emrediyorum. Biz ölünceye kadar geçecek zaman zarfında yerimize başka kuvvetler gelir, başka komutanlar hakim olabilir."
İşgal güçlerini karşılamak için tekbir getirerek ilerlemekte olan kahraman Mehmetçikler şiddetli patlamalarla yere düştüler. Kelime-i şehadet getirerek verdiler son nefeslerini. Sonraki yıllarda Gazi Mustafa Kemal Atatürk diyecekti ki, onlar mukaddes vatan toprakları için canlarını seve seve vermişler, Çanakkale savaşlarının kaderini değiştirmişlerdir. Burada geçen her saniye, kullanılan her an, ölen her nefer, Türk vatan ve milletinin mukadderatını çizmiştir. Kara savaşlarına katılan ilk birlik olan 57. Alay, vatan sevgisinin ne olduğunu insanlığa göstermiştir. Bu kahraman alayı hayranlık, minnet ve rahmetle anıyorum. Gelibolu'da ölüm her yerde kol geziyordu. Çiçek kokusunun yerini barut ve ölmüş askerlerin çürüyen bedenlerinin kokusu almıştı. Hatta öyle ki siperlerin birbirine yakınlığı ve yaz aylarının sıcak havası sebebiyle bu kokular yüzünden çarpışmak zorlaşınca geçici ateşkesler yapılıyordu. Düşünün durumu. Yıllar sonra devam edecekti Gazi Mustafa Kemal Atatürk kahraman askerleriyle o günlerde yazdığı tarihi anlatmaya. Siperler arası 80 metre, yani ölüm muhakkak. 3 dakika önce gelen bölüğün tamamı şehit olmuş. Yeni gelenler bunu biliyor ve 1-3 dakika sonra kendilerinin de şehit olacağının farkında ilerliyor. Ama ne ilerleme! Bir an bile sarsılma, durma, geriye bakmak yok. Okuma bilenler ellerinde Kur'an okuyor, bilmeyenler kelime-i şehadet getiriyor. Az sonra öleceğini bile bile gözünü kırpmadan şehadete gidiyor. İşte Çanakkale Savaşları'nın zaferle sonuçlanmasını sağlayan şey milletimiz ve onun askerindeki bu yüce ruhtur. Kara çarpışmaları yıl sonuna dek sürdü. Taraflar ağır kayıplar verdi. Çanakkale'de 1915 yılının Nisan ayında ilk, Ağustos ayında ikinci zafer kazanıldı. Yıl sonunda Britanya İmparatorluğu önce kuzey, sonra da güney cephesinden çekilmek zorunda kaldı.
Çanakkale Savaşları Osmanlı İmparatorluğu'nun son büyük zaferiydi. Bunu sadece bir diğer askeri başarı izlemişti. 1916 yılının Nisan ayında Britanya askerlerinin esir alınmasıyla sonuçlanan Kutül Ammare kuşatması. Çanakkale'de bunlar olurken Birinci Dünya Savaşı da 1918 yılına kadar devam edecekti. Ve ne yazık ki İstanbul 13 Kasım 1918 ve 16 Mart 1920 tarihlerinde iki kez işgal edildi. İlk işgalde İstanbul'un stratejik ve önemli noktaları İtilaf devletlerince kontrol altına alınmış, idareye el konulmamıştı. Ancak ikinci işgalde idareye de el konulacaktı. 13 Kasım 1918 yılında İstanbul'a gelen Mustafa Kemal Paşa, Haydarpaşa limanında demirlemiş İtilaf Devletleri donanmasını görünce yanındaki yaverine dedi ki, "Geldikleri gibi giderler." Birinci Dünya Savaşı sonrası Paris Barış Konferansı'nda Britanya İmparatorluğu'nun desteği ve teşviğiyle Küçük Asya seferi yapan Yunanlar yaklaşık 3 yıl boyunca İzmir başta olmak üzere birçok yöreyi ele geçirmişlerdi. 1919 yılından itibaren Anadolu'ya geçerek milli mücadeleyi başlattığı ordusunun askerlerine Mustafa Kemal dedi ki, "Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir, İleri!" Mustafa Kemal önderliğinde kurulan Anadolu Hareketi, milli mücadele döneminde Yunanistan'ın Küçük Asya ordusunu büyük taarruzla Küçük Asya'nın dışına çıkararak Ege kıyılarına kadar kovalamış ve sonunda denize dökmüştü. Yunanların Hellen İmparatorluğu'nu yeniden canlandırmak ve İstanbul'u ele geçirmekten oluşan Küçük Asya rüyası onlar için Küçük Asya felaketine dönüşmüştü. Sadece Yunan ordusunu değil, tüm İtilaf Devletleri ordularının Anadolu'dan ve İstanbul'dan gitmelerini sağlayan Gazi Mustafa Kemal Paşa, silah arkadaşlarına müjdeyi 28 Ekim 1923 tarihinde verdi ve dedi ki, "Efendiler, yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz."
Ve bu yıl 100. yılını kutlayacağımız Cumhuriyetimiz 29 Ekim 1923 tarihinde tüm dünyaya ilan edildi. Cumhuriyet ilan edilmişti ama o güne kadarki son 200 yılda büyük bedeller ödenmişti. Evet, 17. yüzyılın sonlarından itibaren Osmanlı İmparatorluğu toprak kaybederek gerilemekle kalmıyordu, kaybedilen topraklardaki Osmanlı halkı da zulme maruz kalıyordu. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu olacak olan Mustafa böyle bir ortamda 1881 yılında Selanik'te dünyaya gelmişti. Balkan Savaşları'nın 1913 yılında sona ermesini takiben o zaman dünyada söz sahibi büyük devletlerce alevlendirilen milliyetçilik ateşiyle Sırplar, Bulgarlar ve Karadağlılar Osmanlı halkına karşı hoşgörüsüz ve saldırgan bir tutum içindeydiler. Kısa süre içinde bu topraklarda yaşayan Osmanlı halkı yerlerinden yurtlarından edilip Anadolu'ya kaçmaya zorlandı. Bunların içinde Mustafa'nın da ailesi vardı. Aynı yıllarda Ege Denizi'nin kıyılarında ya da iç kısımlarında her türden kuşun öttüğü, türlü türlü çiçeklerin açtığı, Müslüman, Hristiyan ve Ermenilerin birlikte yaşadığı, yapılan evliliklerle zaman içerisinde neredeyse herkesin birbiriyle akraba haline geldiği, herkesin Türkçe konuştuğu ama yazmayı bilenlerin çoğunlukla Yunanca yazdığı Osmanlı kasabaları da vardı. Bu kasabalarda yaşayanlarsa kasabalarının konumları gereği dış dünyada olup bitenlerden çok fazla haberdar olmadıkları için Britanya İmparatorluğu önderliğindeki İtilaf Devletleri liderlerinin fikirlerini, siyasi emellerini, petrol tutkusunu ve tüm bu amaçlarına ulaşmak için toprağı insan kanıyla sulamaktan çekinmeyeceklerini bilmiyorlardı. Toprağın kanla sulanması deyince bu kasaba halklarının aklına Bülbül ile Gül'ün efsanesinden başka bir şey gelmiyordu belki de. Efsane bu ya, gülün rengi eskiden kırmızı değilmiş. Bülbül ise güle aşıkmış. Gül kendisi için yanıp tutuşan bülbüle hiç yüz vermiyormuş. Bu duruma dayanamayan bülbül gidip gülün dalına konuvermiş. Dikenler bülbülün gövdesine batınca akan kanlar gülün dibine dökülmüş. Ve kanlar gülün köklerinden ve dikeninden damarlarına geçmiş. Gül o günden sonra kırmızı açmaya başlamış.
Yazar Louis de Bernieres aradan neredeyse 100 yıla yakın bir zaman geçmesine rağmen hala dünyadaki büyük ülkelerin masum halkları kendi çıkarları için dünyanın pek çok yerinde ölmesine sebep olduklarını düşündüğünden olsa gerek, Kanatsız Kuşlar romanını 2004 yılında yazdı. Müslümanların ve Hristiyanların komşudan daha fazlası olduğunu gözler önüne seren ve hem kardeşçe yaşayan bu toplulukların ayrılmasının yasını tutan hem de işgalci güçlerin kendi kanlı idealleri uğruna masum halklara çektirdiği acıları anlatan bir kitap bu. Louis de Bernieres romanın içine Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün biyografisini de eklemiş. Çünkü o yıllarda Britanya İmparatorluğu'nun öncülüğünde Yunanistan'ın Küçük Asya rüyasını besleyen Fransızlar ve İtalyanlar, o yıllarda yıkılmakta olan Osmanlı İmparatorluğu üzerinde tehlikeli bir oyuna başlamışlar ve bu oyunu Gazi Mustafa Kemal Atatürk askeri dehasının yanı sıra politik zekasıyla bozmuştu. Louis de Bernieres diyor ki, zaten Mustafa seçilmiş kişi. Öğretmeninin kendisiyle karıştırılmasın diye ona verdiği Kemal ismi bilgi ve erdem yönünden eksiksizlik yani mükemmellik demek değil mi? Çanakkale Savaşlarını takiben Birinci Dünya Savaşı sonrasında Alman, Rus, Avusturya Macaristan ve Osmanlı İmparatorlukları dağılmıştı ama özellikle Osmanlı İmparatorluğu, Avustralya ve Yeni Zelanda açısından Çanakkale'deki çarpışmalar bu ülkelerin ulusal kimlik inşasında mühim rol oynadı. Nitekim bugün Ege Denizi'nden Çanakkale Boğazı'na girenleri o günlerde Çanakkale'de şehit olanların anısına 1960 yılında yapılmış olan Şehitler Abidesi karşılıyor. Tarihi Gelibolu Yarımadası yıllardır yabancı turistlerin, özellikle de Çanakkale Savaşı'nda büyük kayıp veren Avustralya ve Yeni Zelandalıların akınına uğruyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Atatürk, Türkiye topraklarına gömülen Anzak askerlerinin annelerine 1934 yılında yazdığı mektubuyla şöyle seslenerek tüm dünyaya unutulması zor bir ders vermişti.
Bu memleketin toprakları üzerinde kanlarını döken kahramanlar, burada bir dost vatanın toprağındasınız. Huzur ve sükûn içinde uyuyunuz. Sizler Mehmetçiklerle yan yana, koyun koyunasınız. Uzak diyarlardan evlatlarını harbe gönderen analar, gözyaşlarınızı dindiriniz. Evlatlarınız bizim bağrımızdadır. Huzur içindedirler ve huzur içinde rahat uyuyacaklardır. Onlar bu toprakta canlarını verdikten sonra artık bizim evlatlarımız olmuşlardır. 1900 yılında başlayıp ve 1920'li yılların başlarında sona eren Kanatsız Kuşlar kitabında Louis de Bernieres, o zamanki adıyla Telmessos, bugünkü adıyla Fethiye yakınlarında Eski Bahçe adında bir kasaba hayal ediyor. Bu kasabanın pastel tonlardaki evlerini, her evin dışındaki kafeslerde cıvıldayan ötücü kuşlarını, caminin altın kubbesinden yansıyan güneş ışığını kurgusuna göz alıcı bir fon yaptıktan sonra sözü birbirleriyle göreceli uyum içerisinde yaşayan Hristiyanlara ve Müslümanlara veriyor ve halkın içinden gelen sesler kendi duygu ve düşüncelerini anlatıyorlar. Yani kitabın tek bir anlatıcısı ya da ana karakteri yok. Kasaba halkı anlatıcı ve ana karakterleri oluşturuyor. Yalnız bütün bu karakterlerin ortak olarak birleştikleri kader aynı. Sonu savaş ve mübadeleye varan hüzün. Oysa ki kasabanın muhterem imamının karısı bir Hristiyan kadınla çok sıkı dost. Güzeller güzeli bir Hristiyan kız, çocuktan itibaren sevgi dolu bir Müslüman keçi çobanıyla nişanlı. Hristiyan bir çocuk, Müslüman arkadaşına gizli gizli okuma yazma öğretiyor. Güzel bir Hristiyan kız örtünmeyi tüm öfkeyle karşılarken köyün mollası sadece şeriata değil, Meryem oğlu İsa'nın öğretilerine de başvurarak zina yapan bir kadının taşlanmasını durduruyor. Din ve etnisite anlamında Osmanlı İmparatorluğu'ndaki hoşgörüyü tam anlamıyla yansıtan bir kasaba bu. Elbette ki Osmanlı İmparatorluğu içinde fay hatları vardı ve Eski Bahçe kasabasının da kendi çatlakları var. Zina yaptığından şüphelenilen bir kadın kasaba meydanında taşlanıyor. Sarhoş bir kasabalı kalabalığı bir Ermeni sakinine saldırmaya kışkırtıyor. Bir baba oğlunu evli olmadığı halde hamile olan kız kardeşini öldürmeye zorluyor.
Bu tarz olaylar kasabanın doğal ritmini bozuyor tabii ki de ama asla kırılma noktasına gelmiyor hiçbir şey. Ta ki savaş araya girinceye kadar. Balkan Savaşları'nı Birinci Dünya Savaşı ve ardından Türk Hristiyanlarının Yunanistan'a sürülmesine ve buna paralel olarak Yunan Müslümanların Türkiye'ye tahliyesine yol açan Türkiye ile Yunanistan arasındaki yıkıcı çatışmalar ve bu ortamda Gazi Mustafa Kemal'in ülkesinin bağımsızlığını sağlamak ve İtilaf devletlerinin politik oyunlarını bozmak adına hangi şartlar altında bazı kararların nasıl alındığının vurgulanması izliyor. Çünkü Gazi Mustafa Kemal doğuda yaşanan Ermeni sorununu bizzat yaşamış ve bu olaylardan önemli dersler çıkarmıştı. Sonunda mübadele acımasızca insanları ve hayatları bölüyor. Hristiyanların hepsi evinden yurdundan koparılarak siz Yunansınız denilerek nerede olduğunu dahi bilmedikleri Yunanistan'a gönderiliyor. Hemen döneceklerinden o kadar eminler ki ev anahtarlarını komşularına bırakıp gidiyorlar. Onların yerine Yunanistan'ı vatan bilen ve hiç Türkçe bilmeyen Türkler getiriliyor. Güzeller güzeli Filotei, nişanlısı İbrahim'e dedi ki, ne kadar özgür olurduk kuşlar gibi olsaydık, düşünsene. Dağın tepesine uçardık ve orada bizi ayıplayacak kimse olmazdı ve kimse de bizi görmezdi. Louis de Bernieres diyor ki, günümüzde de dünyanın neredeyse her yerinde farklı din ve etnik kökenden insanların huzurla bir arada yaşama istek ve arzuları politik nedenlerle bir karabasana dönüşüp birçok ölümlere ve sonsuz acılara dönüşmüyor mu? Sonunda da kanadı kırık kuşlar gibi ortalıkta kalınmıyor mu? Gazi Mustafa Kemal Atatürk zamanın güçlü devletlerini önünde diz çöktürerek dedi ki, egemenlik kayıtsız şartsız milletindir ve tüm dünyaya ders verircesine devam etti. Yurtta sulh, cihanda sulh. Kanadı kırık toplumlar olmasın, kanatsız kuşlar gibi insanlar olmasın ki onlara baktığımızda kendimizi görebilelim diye.